Sağ kol arkada. Sağ kol arkada. Sağ. Herkes sağ yaparsa çarpışmazsınız. Sol. Aldık sol. Alın, sağı kullanın bak, kullanın, sıkışmayın. Niye sıkışıyorsun? Kullan, kullan, devam et, devam et. Aldık içeride. Gittik sola. Topla kendini. Topla, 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 topla. Salla ayakları.
Kelle Paça Spor Kulübü'nü kurduk. Kelle paça ilk, ilk önce bizim için çok değerli bir çorba. Çünkü kış günlerinde içimizi ısıtıyor. Tadı da çok güzel olduğu için. Yani ben kulübü kurduğumda kendim çok sevdiğim için kelle paçayı bundan esinlendim. Ve genellikle böyle hani sosyal medyada ismimi böyle kelle paça koyuyorum. Çünkü e, hoşuma gidiyor. Ve hani sevdiğim için o da bana bir yakınlık böyle besledi. Böyle bir kulüp kurmak istedim. E, sosyal medyada böyle paylaşım yapmak istedim arkadaşlarımla. E, sonra bir hesap açtık Instagram'da. E, orada fotoğraflar, videolar paylaşmıyor, paylaştık. Sonra bir tane videomuz tuttu. E, biraz takipçimiz arttı. Takipçimiz arttıktan sonra dedik ki biz de artık hani bir böyle profesyonelliğe yavaş yavaş geçmeye başlayalım dedik. E, formalar çıkarttık. Ondan sonra dedik bir tane de sponsor lazım. Dedik Eflani'yiz. Eflani bir sponsor yakışır dedik. Aday Yapı, Musa Çalışkan abimize buradan teşekkür ediyoruz destekleri için. E, onlar da bize, e, Allah'a şükür onlar da bize destek oldu. Biz de inşallah burada böyle e, faaliyetler göstermeye çalışıyoruz. Onlara da biraz tuhaf geldi çünkü hani kim bir çorbanın ismini takımına koyar diye düşündüler. Ama ben dedim hani insanların is-, is-, içini ısıtan bir çorba dedim. Ee, onlar da bazı arkadaşlarım güldüler ama sonradan baktılar ki işte iş büyüyor. Onlar da katıldılar takıma, destek verdiler bize. Ben e, Meşeli Boğaz Hafızlık Kursu'nda kaldım yakın zaman. E, bir yıl falan kaldım. E, orada arkadaşlarım oldu tabii. Futbolu nasıl oynadıklarını bildiğim için onlara danıştım işte gelir misiniz falan diye. E, o yüzden takımın çoğu hafızlardan oluşuyor. E, takımın bir on, on üç kişi, on beş kişi var. Yani yedi sekizi hafızdır. Yani imanlı bir kulüp olduğumuzu söylüyoruz buradan. E, antrenmanlarımızı yapmaya çalışıyoruz ama, e, tabii hani normal bir, e, profesyonel kulüp olmadığımız için, e, bazıları gelemiyor, bazıları işte işim çıktı falan diyor. Her hafta her hafta yapamıyoruz. Maçlarımız olduğunda geliyorlar ama antrenmanları böyle hani çok şey yapmıyorlar. İnşallah ileride de artık profesyonel falan olursak profesyonellikte bize artık katkı sağlarlar. Her zaman gelirler. E, haftada bir antrenman yapıyoruz, maçlar yapıyoruz. Oyuncularımız, e, eğer galibiyet olursa onlara prim olarak kelle paça çorbası ikram veriyoruz.
Sana paçayı mı geç?